Kurcalamayın, olan olmuş artık ya.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devlet büyükleri. Defalarca söylememize rağmen bir tane yetkili şuraya bir bariyeri yapamadı ya. Yazıklar olsun bize mi diyeyim, kime diyeyim bilemedim ki ya. Bu isyanlarımızı ettik ama bir şey anlatmıyorum ya. İlla buradan, bu uçurumdan biri ölecek. Ondan sonra utana sıkıla yapılacak buranın bariyeri. Ama yazıklar olsun diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. İnşallah bir ölümlü kaza olmadan hayırsever iş adamlarımızdan da yardım istiyorum. Buraya belki hayrına, anasının babasının hayrına yapabilirler. Devletimiz yapmıyor. Başka bir şey demiyorum. Hayırlı akşamlar.